Kiwi marka epilasyon cihazı. Ee, kutunun içerisinden bir adet gözlük ve makinenin kendisi ve ürün şarjdayken çalışıyor. O yüzden bir adet ara kablo ve e, garanti belgesi ile kullanım kılavuzu çıkıyor. Bununla alakalı olarak e, kullanım kılavuzunu dikkatle okudum ve bize diyor ki cihazı şarja takın, üç saniye bekleyin, cihaz titreyecek önce, titremesi gayet doğaldır diyor ve e, buraya basılı tuttuğunuzda açılıyor. Açıldıktan sonra yine bir üç saniye beş saniye beklersiniz. Sonra ürünü ortasındaki kısma bak basıyorsunuz. Yine üç saniye sonra atmaya başlıyor cihaz. Hani Kiwi markanın en yeni çıkan modeli K E P altmış sekiz otuz altı olan modeli. Ee, bu ürünle alakalı birkaç e, araştırmalarım sonucunda, ki aldıktan sonra araştırdım ben. Ee, hani tüyleri kökünden kurutmadığı ve sadece işte alım süresini uzattığı ile alakalı ve kesinlikle boyun bölgesinden yukarıya, yani e, çenedir, dudak bölgesidir, işte kaş bölgesidir ya da yüz çevresi için ve bikini bölgesi için önerilmiyor. Kullanılmaması gerektiği söyleniyor. Kılavuzda bu şekilde yazıyor. Kullanılmasını gösterecek olursak özellikle gözlüksüz kullanmayınız. Yani e, ben açtığımda bile gözlerimi yan daha kullanmadan şu ışık bile etkiliyor, bilmiyorum, belki de psikolojik. E, bu gözlük çıkmazsa veya sizde yoksa bile varsa bir güneş korumalı gözlük, güneş gözlüğü, onu kullanabilirsiniz. O da çok işe yarıyor. E, ürünü kullanırken tüylerinizin jiletlenmesi gerektiği söyleniyor ki yani bilmiyorum, ben bu fikre çok sıcak bakmıyorum açıkçası. Herhalde en fazla makineyle, bir tıraş makinesiyle alınabilir. Ee, zaten yani problemimiz ne? Tüylerden kurtulmak. Yani bunu jiletleyerek bilmiyorum, bir çözüme varabileceğini sanmıyorum ben. Şimdi ürünü açacağım. Ürün açıldıktan sonra bu sesin çıkması gayet normal. Ve burası soğuk hava çıkışı. Yani şu alanın, elimle dokunduğum alanın kesinlikle e, kapatıl, kapalı olmaması gerektiği. Ürün nemli ortamda, ıslak yüzeye, yani tenimizin ıslak olduğu zeminde kullanılmaması gerekiyor. Ve aynı zamanda Şuradaki görünenler de beş atım seviyesi var. Bu seviyeler de işte en düşük seviye, birinci seviye. Daha sonra basacağım şimdi ikinci seviyeye geçecek. Sonra üçüncü seviye, sonra dördüncü seviye, sonra beşinci seviye. Yani demek istediğim aslında buradaki ışık bile benim gözüme zarar veriyor. Yani bu ışığa bakarken bile şu gözlüğün, koruma gözlüğünün takılı olması gerekiyor bence. Çünkü ben buna bakıp da kapattığımda bile gözlerim etkilendiğini hissediyorum. Ee, atım yapmak için de şimdi beşinci seviyede ama ben başlangıç için ilk seviyeyle denenmesi gerektiğini ve zaten öncelikle tüm denemelerde, hani diğer epilasyon merkezlerinde olan denemelerde e, kolda deneniyor. İşte kol yüzeyinizde deneyerek başlamanızı tavsiye ederim. Ee, ortaya basıyor, bu büyük tuşa basıyoruz ve bastıktan birkaç saniye sonra atım yapıyor. Ama tabii ki atım yapması için basıyorum, atmıyor ama yani e, teninizi görmesi gerekiyor atımı yapması için de. Yani bastım attı diye bir şey söz konusu değil. Ürünü kullanmaya başlamadan önce gözlüğümüzü takmamız gerekiyor. Ben gözlüğümü taktım şimdi ve birinci seviyeye aldım tekrardan ilk atım için. Yani kolumuzda deniyoruz. Attı şu an. Ha, bastıktan bir saniye sonra atıyor. Ve e, mühim olan attırdığımız yere, yani atım yaptığımız yere tekrar atım yapmamak. E, tekrar başka bir yere atım yapıyorum. Yani bu çok az bir acı veriyor bize. Aslında ürünün de etkisini gösterdiğini ortaya koyuyor. Şimdi biraz seviyesini artıralım. beşinci seviyeye getirelim ve asla at, zaten acıyı hissettiğimiz için aynı yere bir daha yapmayız. Bakın burada biraz daha böyle yani sanki bir yanma hissiyatı oluyor. Ürünün işe yaradığını gösteriyor bu da aslında ama tüylerinizin kesinlikle alınmış olması gerekiyor. Ürün bu şekilde. Ben on bin atım dedim ama aslında burada yazıyor, bu yüz bin atım olduğunu gösteriyor. Bu yüz bin atımlık bir ürün. Bu şekilde beş tane seviyesi var. Ve tekrar kapatmak için de e, ürünün, yani işleminiz bittikten sonra buradaki e, küçük olan düğmeye üç kez basılı tutuyorsunuz. üç saniye ve ürün kapanıyor. Kaldırmak için de bu fan motorunun durmasını beklememiz gerekiyor. Ve tabii ki de ön tarafını temizleyin diyor ama neyle temizliği yapılacak onu ben de bilmiyorum. Sonra da fişten çekiyorsunuz ve bitiyor. Ürünün burada kullanımında yazan e, tüm vücut, vücut için kullanıma uygundur ifadesiyle kullanım kılavuzundaki ve e, internet üzerinde yaptığım araştırmalarda işte dediğim gibi bikini bölgesi ve yüz bölgesinde kullanmayın diyor ama ben yüz bölgesinde kullanmayı düşünüyorum açıkçası. İşte, e, atım seviyesi de burada yazıyor. Ben bir on bin dedim, yüz bin dedim yani.
dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz tane e, şey atacak, e, darbe atacak demek oluyor bu da.